Savaşçı yeniden başlayacak mı? Hangi kanalda olacak?
Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda farklı bir konsept ile karşınızdayız. Bu konuyla ilgili sosyal medya camiasına ve kendi kanalıma gelen yorumlar neticesinde Savaşçı filmi hakkında video çekmeye karar verdim. Gerek YouTube kanalım olsun, gerek Instagram hesabımız olsun birçok yerden bana aynı sorular geldi. Ve bu gelen sorular neticesinde büyük çaplı bir araştırmada bulundum. Ve bu araştırmalarım sonucunda ulaştığım bilgileri sizlere az sonra sunacağım. Bu arada Komutan filminin dizi olup olmadığını merak edenler için Komutan filmi dizi olacak mı videosunu yorumlara sabitledim arkadaşlar. Oradaki linkten ulaşarak e, beğenip izleyebilirsiniz. Ayrıca Savaşçı dizisinin tekrardan başlamasını e, isteyenler lütfen videoyu beğensin, sayımızı bilelim ve bu tür haberlerden anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açalım ki arkadaşlar bu tür videolar hemen bildirim yoluyla sizlere ulaşsın dostlarım. O halde çok merak edilen Savaşçı tekrardan başlayacak mı sorusunu yayınlamak üzere videoya geçebiliriz. Tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Biliyorum uzun zamandır bu konuyu çok merak ediyorsunuz. Ben de bunun için artık harekete geçtim ve sizlere doğru ve kanıtlı bilgi sunabilmek için uzunca bir araştırmada bulundum. Ve ilk karşılaştığım sonuçlar da şöyle oldu arkadaşlar. İlk önce YouTube'a girdim ve Savaşçı tekrardan başlayacak mı yazdığımda birçok sonuç çıktı önüme. Fakat çoğunun da asılsız olduğunu söyleyebilirim. Yani herhangi bir kaynağı bulunmamakta yok yani. Hemen ardından ise Google'a girdim ve orada da aynı soruyu tekrarladım ve orada bulduğum sonuçlar ise daha ilginçti. Çünkü haberlerin başlığı tekrardan yayınlanıp piyasaya sürülmüş. Örneğin görmüş olduğunuz gibi daha önceki haberleri tekrardan yayınlamaya çalışmışlar. Biliyorsunuz ki bir ara pandemi sürecinden dolayı film duraklatılmıştı. Yani Savaşçı filmi duraklatılmıştı. Daha sonra ise tekrar devam etmişti. İşte o zamanlarki haberi şu anki gibi gösteriyorlar. iki bin yirmi birdeki haberi iki bin yirmi ikideymiş gibi gösteriyorlar. Yani e, başlığı değiştiriyorlar ya da asılsız bilgileri ortaya sunuyorlar maalesef. Arkadaşlar bilindiği üzere Savaşçı filmi son yıllarda piyasada kalan tek askeri filmdi. Fakat pandeminin araya girmesiyle beraber birçok oyuncu işsiz kalmıştı ve birçoğu da diziden ayrılmıştı. Daha sonra yeni kadroyu tekrardan toparlayıp tekrardan devam etmeye çalışsalar da birkaç bölümden fazla öteye gidemediler ve final kararı aldılar. Ve bu neticede de son askeri film de sona ermiş oldu. Evet arkadaşlar, başka askeri diziler çıkarsa onları da elbette sizlere sunacağım. Bunun için de lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca lütfen emeğime saygı olarak videoyu beğenelim. Benden bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın dostlarım.